Bir sürü gözü yaşlı anne kaldı geride.
Hani ne oldu, masanın altında dem vardı.
Burası Türkiye, her şey olabilir.
Türkiye'nin bekası için bazı şeylerin zorumuza gitse de kabul etmek zorundayız.
Devletin kurumları bizden daha iyi biliyor.
24 yıldır niye gidip görüşmemişler orayla?
Yani sürecin güzel bir şekilde bitmesini temenni ediyorum en başında.
Aklımızla alay eden bir liderler yani.
AK Parti, MHP ve DEM Parti heyeti İmralı'ya gidecek. Neler düşünüyorsunuz?
Hayır, kesinlikle gitmemeleri gerekiyor. Yani sonuçta binlerce şehit verildi. Bir sürü gözü yaşlı anne kaldı geride. Yani onların acısı unutulup oraya gidip ziyaret edilmesi ya da onun çıkması adına bir şeyler yapılması kesinlikle doğru değil. Parti olarak düşünmüyorum da insani olarak düşünüyorum aslında. Hani AK Parti, CHP veya diğeri de hiç kimsenin onun ayağına gitmemesi gerekiyor. Ben sadece o şekilde düşünüyorum. Yani oturacaklar, biz ne kadar hayır olmasın desek de gitmesin desek de kesin gidecekler. İnsanlar sustukça maalesef bunların önü kesilmeyecek de yani.
Devletin kurumları bizden daha iyi biliyor. Onlar kültürlü insanlar, ne yapacaklarını daha iyi bilirler, tahsilliler. Ne yapacaklarını daha iyi bilirler. Bize dinlemek düşer.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi ise gitmeyecek.
Onlar her zaman zaten bu memleketin hep şerrine bugüne kadar şey ettiler. Bir hayrına bir iş yaptıklarını görmedim ki.
Terörü çekiyoruz. Bir sürü insanımız şehit oldu. İki taraftan da ölen var. Bu güzel bir şey bence ama CHP'nin katılmaması biraz fazla siyasi oldu. İki taraftan ölen çok oldu. Artık yazık, günah. Halk sefalet içinde artık ya. Yani bir sürü para harcandı savunmaya. Biliyorsunuz, görüyoruz işte. Emeklinin halini görüyorsunuz. Onun için
Cumhuriyet Halk Partisi katılmalı mıydı?
Yani katılması lazımdı bence. Çünkü bugüne kadar DEM Parti ile dirsek temas aralığındaydı. Ne oldu da dirsek gösterdi, değil mi? Onun için bence yanlış oldu. Yani benim kendi kanaatim.
Benim düşüncem bu konuda hani ne oldu, masanın altında dem vardı. Bu CHP iktidara gelirse, belediyeler alırsa faturaları onlar getireceğiydi, bilmem neydi. Şimdi kimler kimlerle beraber. Ne akla hizmet bunlar? Kesinlikle karşıyım ben. Yerinde bir karar. Tabanını dinledi CHP. CHP çok yerinde doğru bir karar verdi. Katılıyorum bu konuda. CHP'nin içinde de biraz şeyler var. Onların da temizlenmesi gerekiyor. Açık açık söylemek gerekirse Sezgin Tanrıkulu'nu atmaları lazım o partiden. CHP bu konuda %100 doğru yaptı. Katılıyorum. Artı ben bir CHP seçmeliyim. Ve derhal o komisyondan da çekilmesi lazım. Derhal. Amasız, şusuz, busuz, fakatsız çekilmesi lazım. 50 bin kişinin katili kurucu önder olamaz. Bas bas bağırıyorsun Netanyahu katil, katil, katil diye. O da 50 bin kişinin katili. O da katil. Kesinlikle karşıyım.
24 yıldır niye gidip görüşmemişler orayla? Milletin evlatlarını boş yere öldürdüler. Tabii daha önce görüşülmesi lazımdı. Neyi beklediler? Millet çocukların ölmesini bekledi. Süreç gündem değiştirme, başka bir şey olmayacak ki. Terör biter mi ya? Terörün bitmesini isteyenler var mı yani gerçekten? Cumhuriyet Halk Partisi katılsa ne olacak, katılmasa ne olacak?
Zaten parti yok sayıyorlar ya.
Burası Türkiye, her şey olabilir. Türkiye zaten bitmiş, ben neyi konuşacağım ki? Geldiğin hali görüyor musunuz? İnsanları görüyor musunuz? Umutsuz da bakıyorlar.
Kadar insanın zarar görmemesi lazım. Umarım iyi bir kere sonuçlanır diye umut ediyorum. Zorlu bir süreç, elbette karşı çıkanlar olacak ama ülkemiz için umarım faydalı, güzel bir şeyler olur. Yani sürecin güzel bir şekilde bitmesini temenni ediyorum en başında. Sonrasında çünkü güzel bir ülkemiz, güzel bir vatanımız var. Burada hep beraber olursak daha iyi bir ülke, daha bir en azından diğer ülkeler, Avrupa ülkelerine nazaran kalkınma anlamında daha çok gelişiriz diye düşünüyorum. Umarım biter yani. İnşallah diyelim.
Görüşmelerini istemem tabii ki de.
Cumhuriyet Halk Partisi de mi katılmadı?
Evet, hepsi bence katılmalıydı. Terör bitmez bence. Devam edecek, daha hızlı devam edecek bence.
Emekli öğretmenim. 81-92 yıllarında Bitlis'te görev yaptım. Ve oraları çok iyi bilirim. Terör olaylarını, şunları bunları. Biraz can acıtacak ama şehit annelerinin canını yakacak ama yani bu böyle gittikçe nereye kadar gidecek? Kürdü, Türk'ü, Lazı, Çerkezi İstiklal Harbi'nde savaşmış. Türkiye'nin bekası için bazı şeylerin zorumuza gitse de kabul etmek zorundayız. Nereye kadar gider, ne olur bilmiyorum. Ama Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili, dört tarafı da iç ve dış hainlerle dolu. Bunlara fırsat vermemek için 2 gün evvel CHP PKK üzerinden oy toplamaya kalkarken bugün barış süreci bitince ne olduğunu belli etti, ortada kaldı. Şimdi devlet büyükleri çok daha iyi bilir. Bunları enine sonuna düşünmüştür. Mutlaka iyi olacaktır ama biraz can yakacaktır.
AK Parti olsun, MHP dönemi olsun, CHP mesela tüm DEM Parti ile görüşürken onları terörle ima ediyorlardı. Şimdikiler de kendiler görüşüyor, kendiler ki görüştüğü siyasi oluyor. İşte bizim aklımız yetmiyor. <laughs> Katılmadığından dolayı bu siyasi işler, bunlar hep bizimle aklımızla alay eden bir liderler yani. Başka değerlendirecek bir şey yok yani. Şimdi gerçekten terör bitecekten bir kayda yok. Terör biter, başka bir konu başlar. O biter, başka bir konu başlar. Zaten gelecek günlerimiz hep sıkıntılarlı olacak bir günler olduğu için ben kesinlikle bitmiyorum yani. Sadece terörle mi ölümler gerçekleşiyor? Çarşının meydanında ölümler gerçekleşiyor. Cinayetler oluyor, bilmem ne oluyor. Bunlar sadece terörle mi oluyor yani?